Hayatta bazı insanlar vardır. Onların adını duyduğumuzda sadece başarıyı değil, cesareti, vizyonu ve sınırları aşma gücünü hatırlarız. İşte Steve Jobs tam da böyle bir isimdi. Onun hikayesi bize sadece teknolojiyi değil, hayatı farklı bir gözle görmeyi öğretiyor. Jobs sıradan bir çocuk değildi. Evlatlık olarak dünyaya gelmişti. Hayatının başından itibaren farklılık onun kaderi olmuştu. Daha küçük yaşta elektroniğe, bilgisayarlara ve tasarıma merak sardı. Ama onu diğerlerinden ayıran şey, gördüğü dünyayla yetinmemesi, her zaman daha fazlasını istemesiydi. Bu videoda Steve Jobs'un iniş çıkışlarla dolu hayat yolculuğunu ve bu yolculuktan çıkarabileceğimiz yedi büyük dersi konuşacağız. Her ders aslında senin de kendi zirve yolunda işine yarayacak ipuçları taşıyor. Belki senin hayalin teknolojiyle ilgili değil, belki sanat, spor ya da bambaşka bir alan. Ama unutma, başarıya giden yollar farklı görünse de zirveye çıkan stratejiler hep aynıdır. Gel şimdi Steve Jobs'un sıra dışı yaşamından dersler çıkaralım. Hazır mısın? Steve Jobs'un en büyük mottolarından biri Think Different, yani farklı düşün idi. Apple'ın meşhur reklam kampanyasında söylediği gibi dünyayı değiştirenler farklı düşünen çılgınlardır. Onun hikayesi de tam olarak bu söze uygundu. Jobs genç yaşta arkadaşı Steve Wozniak'la bir garajda Apple'ı kurdu. O dönemde bilgisayarlar yalnızca büyük şirketlerin ulaşabildiği devasa makinelerdi. İnsanlar bilgisayarların sıradan evlere girebileceğini hayal bile etmiyordu. Ama Jobs farklı düşündü. Bilgisayarlar herkesin hakkıdır dedi. Garajda başlayan bu hayal kısa sürede büyüdü. Apple iki kişisel bilgisayar kavramını dünyaya tanıttı. Jobs sadece teknoloji üretmedi, insanların hayata bakışını da değiştirdi. Buradan çıkaracağımız ders çok net. Kalabalığın düşündüğü gibi düşünmek seni kalabalığın arasına gömer. Zirveye çıkmak istiyorsan farklı düşünmeli, farklı görmelisin. bin dokuz yüz seksen beş yılı Jobs için hayatının en büyük kırılma noktasıydı. Kendi kurduğu şirketten, Apple'dan kovuldu. Düşünsene, sen yıllarca uğraş, bir hayal kur, onu büyüt ve sonra bir gün kendi ekibin seni şirketten uzaklaştırsın. Çoğu insan için bu hayallerin sonu olurdu. Ama Jobs için bu yeni bir başlangıçtı. Daha sonra yaptığı konuşmada şöyle demişti. Apple'dan kovulmak hayatımda başıma gelen en iyi şeylerden biriydi. Çünkü bu sayede yeniden denemek, yeniden yaratmak, yeniden öğrenmek zorunda kaldı.
Next adında yeni bir bilgisayar şirketi kurdu. Pixar'a yatırım yaptı ve dünya sinema tarihinin en büyük animasyon şirketlerinden birine dönüştürdü. Toy Story ile başlayan devrim onun vizyonuyla mümkün oldu. Buradan çıkarılacak ders şu: başarısızlık son değil, yeni bir başlangıcın kapısıdır. Pes etmezsen düştüğün yerden daha güçlü kalkabilirsin. Steve Jobs bir işi yalnızca para kazanmak için yapmadı. Onun için teknoloji bir araçtı ama asıl tutkusu dünyayı değiştirmekti. Tutku, Jobs'u ayakta tutan en büyük güç oldu. Apple'dan kovulduğunda yeniden ayağa kalkmasını sağlayan şey buydu. Pixar'ı kurarken teknolojiyle sanatı birleştirmesi de aynı tutkudan doğdu. Kendi sözleriyle, yaptığın işi sevmezsen asla başarılı olamazsın. Çünkü mantıklı bir insan zor günlerde vazgeçer ama tutkusu olan insan her şeye rağmen devam eder. Buradan çıkarım çok basit. Tutku olmadan zirveye çıkamazsın. Para biter, motivasyon düşer, insanlar seni eleştirir. Ama tutkunu beslersen tüm fırtınaları atlatabilirsin. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, Apple iflasın eşiğindeydi. Şirketin ürünleri satmıyor, piyasa değerleri çakılıyordu. İşte o anda Jobs geri döndü. Onun dönüşü bir yeniden doğuş gibiydi. iMac, iPod ve ardından iPhone ile Apple'ı sadece kurtarmakla kalmadı, dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline getirdi. Bu süreç bize şunu gösteriyor. Zamanı geldiğinde geri dönmekten korkma. Hayatta bazen ara vermen, bazen kaybetmen gerekir. Ama doğru anda geri döndüğünde geçmişte öğrendiklerin seni zirveye taşıyabilir. Apple'ın en büyük farkı tasarımda gizliydi. Jobs'un takıntısı şuydu: basit ama mükemmel. iPod'u hatırla. Sadece bir tuşla tüm müzik arşivine ulaşabiliyordun. iPhone çıktığında insanlar şok oldu. Çünkü artık sadece tek bir ekrana dokunarak hayatlarını yönetebileceklerdi. Jobs'un vizyonu şuydu: karmaşık şeyleri basitleştirmek gerçek dehanın işaretidir. Bu ders bize şunu söylüyor. Hayatını, işini, hedeflerini karmaşıklaştırma. Basitleştir, odaklan ve netleş. Asıl güç sadelikte gizlidir. iki bin beş Stanford mezuniyet konuşmasında Jobs, kendi hayatından çok önemli bir gerçeği paylaştı. Her gününüzü son gününüzmüş gibi yaşayın. Çünkü bir gün gerçekten haklı çıkacaksınız. Jobs, pankreas kanseriyle mücadele ederken bile çalışmaya devam etti. Zamanın değerini biliyordu. Çünkü biliyordu ki hayaller yarına ertelendiğinde çoğu zaman hiç gerçekleşmez.
Buradan çıkarılacak ders şu: zaman en değerli sermayendir. Onu boşa harcama. Hayallerini bugünden inşa etmeye başla. Steve Jobs'un en büyük amacı sadece başarılı olmak değildi. O, dünyada bir iz bırakmak istedi. Bugün elimizdeki iPhone, iPad, MacBook'lar, bunlar sadece cihaz değil, bir vizyonun ürünleri. Jobs şunu söylüyordu: Ben dünyada bir iz bırakmak için buradayım. Bunu başaramayacaksam neden var olayım ki? İşte asıl başarı budur. Hayatın senin yokluğunda bile devam eden bir etki bırakması. Steve Jobs'un hayatından çıkarılacak yedi ders bize şunu gösteriyor. Farklı düşün. Başarısızlıktan korkma. Tutkunu kaybetme. Yeniden doğmayı öğren. Basitliği kucakla. Zamanı iyi kullan. Ve en önemlisi geride bir miras bırak. Onun yolculuğu inişlerle ve çıkışlarla doluydu. Ama her düşüş onu daha da güçlü kıldı. Ve sonunda sadece bir iş insanı değil, bir efsane olarak tarihe geçti. Şimdi sıra sende. Sen de kendi yolculuğunda farklı düşün, hayallerine sarıl ve dünyada bir iz bırak. Zirve yolu stratejisiyle kendi zirve yolculuğunu başlat. Sen de daha fazla bu tarz içerikle zirveye çıkmak için abone olup beğeni ve yorumla desteklemeyi unutma.